Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer'in üç yıldır birlikte olduğu oyuncu Alina Boz ile ayrıldığı iddia edildi. Konuyla ilgili taraflardan henüz bir açıklama gelmezken, Alina Boz ile Mithat Can Özer'in ayrılık sebebinin ise kıskançlık olduğu konuşuluyor. Alina Boz ile Mithat Can Özer'in gözlerden uzak yaşadığı aşka nazar değdi. Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer ve Alina Boz çiftinden kötü haber geldi. Bilal Özcan'ın haberine göre, üç yıldır birlikte olan Mithat Can Özer ve Alina Boz ayrılık kararı aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. yirmi üç yaşındaki Alina Boz, uzun süredir Sezen Aksu'nun oğlu kırk yaşındaki Mithat Can Özer ile aşk yaşıyordu. Birlikteliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftten kötü haber geldi. Güzel oyuncu Alina Boz, uzun süredir Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer ile aşk yaşıyordu. Birlikteliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftten kötü haber geldi. İkilinin üç yıllık birlikteliklerini sonlandırdıkları iddia edildi. Konuyla ilgili taraflardan henüz bir açıklama gelmezken, Alina Boz ile Mithat Can Özer'in ayrılık sebebiyle ilgili şok bir iddia ortaya atıldı. üç yıldır birlikte olan Mithat Can Özer ve Alina Boz ayrılık kararı aldı. Çiftin uzun soluklu ilişkilerini kıskançlık krizi sonrası bitirdiği iddia edildi. Birlikteliklerini gözlerden uzak yaşayan ve ilişkilerinin evliliğe gittiği konuşulan Alina Boz ve Mithat Can Özer çiftinden gelen bu haber herkesi şaşkına çevirdi. Mithat Can Özer'in son zamanlarda ilişkinin bittiği an konulu paylaşımları beğenmesi de dikkatlerden kaçmadı. Mithat Can Özer'in son günlerde kadın takipçileri eklemesi de Alina'ya nispet mi sorusunu doğurdu. Çiftin uzun soluklu ilişkilerini kıskançlık krizi sonrası bitirdiği iddia edildi. Birlikteliklerini gözlerden uzak yaşayan ve ilişkilerinin evliliğe gittiği konuşulan Alina Boz ve Mithat Can Özer çiftinden gelen bu haber herkesi şaşkına çevirdi. Alina Boz, geçtiğimiz aylarda muhabirlerle sohbet etmişti. Kendisinden on yedi yaş büyük sevgilisi Mithat Can Özer'le evleneceği iddia edilen yirmi üç yaşındaki güzel oyuncu, öyle bir şey hiç konuşmadık, doğru değil, ifadelerini kullanmıştı. Mithat Can Özer'in son zamanlarda, ilişkinin bittiği an, konulu paylaşımları beğenmesi de dikkatlerden kaçmadı. Birçok projede yer alan ve adını Paramparça dizisiyle duyuran Alina Boz, oyunculuğuyla dikkati çekiyor. İşte güzelliğiyle de büyük beğeni toplayan Boz'un paylaşımları. Aşk yüz bir dizisinde yer alan güzel oyuncu, Paramparça dizisiyle kariyerinde büyük bir çıkış yakaladı. Ardından, Elimi Bırakma, Maraşlı gibi dizilerde de başarılı bir performans sergileyen Boz, tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Rus bir annenin kızı olarak dünyaya gelen oyuncu, zaman zaman annesiyle de gündeme geliyor. Her paylaşımıyla kısa sürede büyük beğeni toplayan genç oyuncu, geniş hayran kitlesinden çok sayıda yorum alıyor.
Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.